Maraş'ın tarihi eskilere dayandığı için artık o arka taraflar.
Eskiden beton yoktu. Böyle yapılırdı.
Kaç yıllık? Ne diyecektim? Eskiden ne oldu Emre? Şeyler var burada hep.
Yukarı çarşıya çıkış herhalde bu.
Çarşıya çıkış da olabilir. Eskiden ya da buraya şey olarak kullanılmış. Şömine falan o tarz bir yer olarak, çünkü şey var sürekli.
Ocak da olabilir.
Kömürler falan var. Ocak da olabilir.
Sen kaybolma da sen de fotoğraf.
Şöyle içeri girsen kan.
Gel şuraya geç de bir fotoğrafını alayım senin.
Suyu çekilmiş bak bu da bu doluyor.
Gir içeri gir.
Şu
Orada delik gibi bir şey var abi.
Bak daha sular
Sanki.
Bayağı eski ya.
Bir dakika bir adamlar.
Dik, tam dik. Sıfır dik. Konuş.
Dün akşam çalışmaya başlanırken, kazı yapılırken kamyon tekeriyle bura çökme yaptı. Altına girildi. Bayağı bir yer, şehir çıktı yani alttan. Yani mahzen gibi bir yeraltı çarşısı yani bu.